Evet arkadaşlar. Şimdi sizinle bir oyun oynamak istiyorum.
Hangi oyun oynamak istiyorsun?
Dün gece kargodan polis oyuncağı geldi. Oyun da oynamak istiyorum.
Nasıl bir oyuncak gelen kargodan?
Domates kargo.
Domino's kargo.
Bir pizza da domates pizzadan geldi.
Öyle mi? Peki lezzetli miydi?
Lezzetli de baharat vardı.
Baharat vardı.
Evet.
Baharatlarından yedin mi peki?
Yedim.
Oo, afiyet olsun.
Patates, çıtır tavuk.
Patates çıtır tavuk. Güzel miydi?
Güzeldi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. İşte sen polis oyuncağını kurdum.
Hı.